Merhaba sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeçler, şöyle bir kahve fincanınıza doğru niyetlenin bakalım. E, sesli bir şekilde niyetlerinizi, dileklerinizi, hayallerinizi, e, ileride olmasını ne istiyorsanız onları bir anlatın bakalım. Dileklerinizi söyleyin. E, iki bin yirmi dört yılı için açılım yapacağız. Yeni yıl e, açılımı olacak sevgili dostlarım. Onları sizlere söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar inanın saat şu an görüyorsunuzdur. Yani üç kırk. E, o yüzden şimdiden e, dilim biraz dolaşıyor ama kusura bakmayın lütfen. Sizin için olabildiğince en güzel enerjilerimi yansıtacağım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açtım bakalım. Tüm güzellikler sizlerle olsun diyelim. Şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Gece çekiyorum videoyu çünkü e, biliyorsunuz gündüz çalışıyorum. E, bir de gündüz vakti işlerim çok oluyor. Çocuğum var. Ben evden çalışıyorum biliyorsunuz. Instagram'da sürekli paylaşıyorum hikaye. E, o yüzden arkadaşlar e, ne yapıyorum? E, gündüz vakti hem çalışıyorum hem çocuğumla ilgileniyorum. O yüzden gece işlerimi halletmeye çalışıyorum. Benim mesai vallahi gece geç saatlerde bitiyor maalesef ama yapacak bir şey yok. Biz burada bir aileyiz. O yüzden sizlere vermiş olduğum hizmetten olabildiğince keyif alıyorum. İnşallah siz de alıyorsunuzdur. Hadi bakalım başlayalım sevgili yengeç burçları. Çok fazla laf kalabalıklarını çok düşünüyor, üzülüyor, kalbiniz kırılıyor, belki ağlıyor olabilirsiniz. İçimde çok şey biriktirdim ve bir an önce onları boşaltmam lazım, ağlamak istiyorum dermişçesine kendinizi bir doldurmuşsunuz sevgili yengeçler. Neye üzüldünüz? Evladınız mı çok laf söyledi, buna mı üzüldünüz? Yoksa etrafınızdaki insanlar mı laf söyledi, buna üzüldünüz? Şimdi insanın en yakınından bir şey gelince çok üzülür, öyle değil mi? Dışarıdaki insanlar zaten dış kapının dış mandalı, çok fazla takmazsın. Ama e, sana en yakının taş fırlattığında canın acır. Hatta gül fırlattığında bile canın acır. Aynı Pir Sultan Abdal gibi. Öyle değil mi? Yani ona da taş atmasını istemişler. Herkes taş atmış ama dostu gül attı diye en çok ona darılmış. Aynı siz de böyle birilerine bir darılmışsınız. İçinize taş gibi oturmuş sevgili dostlarım. Diyorsunuz ki ağlamak istiyorum, içimi boşaltmak istiyorum. Lütfen artık böyle bir duygusallığı bir kenara bırakın. Çünkü duygusallık ağlamak ağlamayı getirir sevgili dostlarım. O yüzden artık bir şeyler bitti. Evet, olmuş olabilir. Önemli olan bunları e, ne yapacağız sevgili dostlarım? E, olabildiğince e, toparlayıp çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Olumsuzluk e, barındıran ya da olumsuz olan her durumu e, ne yapacağız? Krizi yönetirmişçesine e, fırsatlara çevirmeye çalışacağız. O yüzden lütfen bu durumu iyi düşünün, ağlamayı bırakın, gözyaşlarınızı silin bakalım ya. Yazıktır, günahtır. Yapmayın kendinize böyle. Şimdi sevgili dostlarım, burada bir maymun var. Maymun öyle güzel daldan dala atlıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, tüm şebekliklerini yapıyor. Etrafınızda sizi katakulleye getirmeye çalışan üçkağıtçı bir insan olabilir. Hokkabaz insan olabilir sevgili dostlarım. O yüzden burada şaklabanlık yapan bir kişi, belki her dediğinize evet diyen bir insan olabilir sevgili dostlarım. E, lütfen bunlara dikkat edin. Sürekli sizin e, dalganızda esen, dalganızda sörf yapmaya çalışan birileri varsa eğer, e, şöyle bir kenara itmeniz lazım ya da iyi düşünmeniz lazım. Hayatınızdan eğer çıkaramıyorsanız e, bu konularda lütfen e, şöyle bir kendinize gelin ve e, etrafınızdaki insanlara iyice bakın. Çünkü siz herkesi kendiniz gibi gördüğünüz için ya bu insan da iyidir gibi düşünmeyin. O size bir şey yapana kadar hep onu iyi olarak görüyorsunuz. Fakat öyle değil. Bazı insanlar kötüdür, öyle değil mi? O yüzden e, aldatılmaya, aldanmaya, yalancılara, dolandırıcılara dikkat edeceksiniz sevgili dostlarım. Yeni yelkenler açıyorum. Yeni bir aşk hayatı istiyorum. Hayatımda aşk, sevgi, sevilmek, mutlu olmak, e, beraber bir yola çıkmak diyorsun. Bunları yaşamak istiyorum diyorsun sevgili Yengeç Burcu. O yüzden diyorsun ki e, yeni aşklara yelken açacağım. Hayatımda halihazırda bazı sıkıntılar vardı ve ben artık yeni kapılardan girmek istiyorum. Öyle kapılar aralıyorum ki burada kendime bir destekçi, kendime bir e, yoldaş arıyorum, ikizdaş arıyorum ya da e, alev ikizimi arıyorum, ruh ikizimi arıyorum dediğin noktada bir insanın gelişiyle beraber inşallah o kapı öyle bir açılacak ki sana mutluluk kapısı olacak diyebilirim. Mutluluk kapılarını şöyle bir aralayacaksın sevgili yengeçler, senin için güzellikleri yakalayacaksın. Harika diyebilirim sevgili dostum. Çok güzel çıkmış burada. Birbirinden ayrı iki tane göz var. Şimdi bir yüz düşünün. Gözler başka bir yere bakıyor. Bu kalemun gibi böyle birbirinden ayrılmış. Genellikle burun hizamızın kenarından göz pınarımız başlar, öyle değil mi? Ama burada ayrık iki tane gözü gösteriyor. Ee, sürekli bir gözü sizde, bir gözü bir başka e, şeyde olan insan olabilir. Bakın.
Hayatınıza almış olduğunuz insanlara biraz da dikkat edeceğiniz, dikkat etmeniz gerekir dediğim noktada bunu söylüyorum işte sevgili dostlarım. Birileri sizi idare ederken başka bir insanı da idare ediyor olabilir. Lütfen hayatınızda eğer bir şüphe varsa şüpheleriniz doğru çıkabilir. E, bu konuda lütfen e, telkinde bulunun. Etrafınızda ne dolaplar dönüyor şöyle bir bakın dedim sizlere. Tabii herkeste olabilecek gibi bir durum yok. Kolektif bir açılımdır sevgili dostlarım. Lütfen kişisel algılamayın. Sizlere uyanları lütfen almaya çalışın. Şimdi şöyle Game of Thrones'taki gibi böyle kılıçlarla bürünmüş bir taht var ve tahtın ortasına oturuyorsunuz. Yani o kadar çok savaş vermişsiniz ki bu hayatta ben savaş vererek deneyimledim. Yaşımla alakalı değil. Ben yaşadıklarımla olgunlaştım diyorsun sevgili Yengeç Burcu. Şimdi yirmi yaşında insan vardır çok olgun davranır. elli yaşında insan vardır çocuk gibi davranır. Yani burada insanın e, hani deriz ya hayat okulu okuduk biz diye. İşte burada öyle bir okul okumuşsunuz ki siz hayat okulunu okumuşsunuz. Orada olgunlaşmış, orada pişmiş bir çömlek edasında şekillenmişsiniz sevgili dostlarım. O yüzden burada e, kuşandığım kılıçlar boşuna değil. Çünkü ben bir mücadele verdim. Hayat mücadelesi verdim ve bu konuda da çok olgunlaştım. Bana vurmak isterseniz eğer ben bu hayatta tecrübeliyim. İstediğiniz kadar vurmaya çalışın. Ben öyle tecrübeler kazandım ki sizin vurduğunuz yerde gül biter, merak etmeyin diyorsunuz sevgili yengeç burçları. Böyle de bir söylüyorsunuz. Ve arkadaşlar gönlünüzü herkese açıyorsunuz. Şimdi bunu yanlış anlamayın. Aşk hayatıyla alakalı söylemiyorum bunu. Yani herkese bir dostane yaklaşımınız var. Herkese elinizi uzatıyorsunuz. Her yardım isteyene koşuyorsunuz. Yani böyle oluşunuz gönlünüzün de kırılmasına sebebiyet veriyor olabilir. O yüzden herkese lütfen gönlünüzü açmamaya çalışın. Herkese yürekten bağlanmamaya çalışın e, diyelim. Bir de öyle bir el uzanıyor ki arkadaşlar. Şimdi e, ben burada zannedersem kırklı ve ellili yaşlar arasında bir erkeğin hayatınıza dokunuşu, bakın maksimum altmış diyelim biz buna. Ee, bir erkeğin hayatınıza dokunuşu öyle güzel olacak ki burada yaşadığınız güzellikler olacak. Çünkü diyeceksiniz ki hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım ya da hiç bu kadar kendimi güvende hissetmedim diyebilirsiniz. İşte bu erkeğin dokunuşu sizlere güzellikleri getirecek, kendinizi güvende sağlamanızı düşüneceksiniz.
Evet arkadaşlar, yay yazılı. Yay esnektir, öyle değil mi? Bir anda gelecek tepkileri iter. O yüzden sevgili dostlarım, sizler de belki yay burcuyla aranızda bir ilişki olabilir. Ya da arkadaşlar ikinci bir anlam olarak size gelen ters tepkileri bir anda itebilirsiniz. Böyle durumlar olabilir. Kişiler size zarar vermek istiyorken siz yay edasında onu bir anda tersine çevireceksiniz. Bu da güzel bir durum diyelim. Şimdi bir de tabağınıza bakmak istiyorum. Bakalım tabak bizlere neler söyleyecek. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hala hazırda bir emek veriyorum ve bu emeğimin karşılığı olarak sizden ücretsiz bir şekilde bunu bekliyorum. Bunları yapmak dediğim gibi ücretsizdir. Beni arkadaşlarınıza da önerebilir. Instagram'da, Facebook'ta ve WhatsApp'ta arkadaşlarınızla beni paylaşabilir, videomu paylaşabilirsiniz. Bu şekilde de destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yaptıklarınız için elleriniz dert görmesin. O yorum yazan ellerinize sağlık diyorum. Tüm yorumlarınızı okuyorum. O kadar güzel yorumlar yazıyorsunuz ki. Yani hatta burada bile yetmiyor, Instagram'da bile yazdığınızı görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Şimdi tabağınızı gördüm ben, e, süzerken size de gösterdim. Şimdi burada bir sapan var. Sapanla hedef aldığınızı görüyorum arkadaşlar. Hedeflerime e, öyle odaklandım ki onlara bir an önce ulaşmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve burada bir baykuşun kafasının ters dönerek baktığını görüyorum. Geçmişimle alakalı bilgilere sahip olmak istiyorum diyebilirsiniz. Geçmişinizde ne varsa çözemediğiniz ya da aklınızda soru işareti bırakan her neyse onu çözümlemek için bilgeymiş gibi bilgi edasında yaklaşarak o şeyleri çözmek ya da ilerisinde kişilere soraraktan çözüme kavuşturmak istiyor olabilirsiniz. İki kişiyi karşınıza alacaksınız ve net konuşmalar yapacaksınız. Benim hayatımda var olmak istiyorsanız var olun, olmak istemiyorsanız bundan sonra muhatap olmayalım diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir de bir de at nalı çıkmış. At nalı nazarı kovalar biliyorsunuzdur. Hanenize gelecek bir nazar var ya da üzerinizde nazar var. Bunları bir an önce kovalayacaksınız sevgili dostlarım. Nazarı kovalıyorsunuz. Bir de iğne görünmüş. Birileri sizi iğnelemeye çalışabilir ama siz çok da tıntın diyeceksiniz. Yani bu konularda çok da e, ben bunlardan artık müzdarip değilim deyip e, şöyle bir elinizin tersiyle itebilirsiniz. Peruk var arkadaşlar. Peruk gizlenmeyi gösterir. Ee, sevgili dostlarım. Belki bir rahatsızlığınız vardır. Saç kıranı yaşıyorsunuzdur. Saç kırağını yaşıyorsunuzdur ya da belki kanser hastasınızdır. Ee, ve Ne derler? E, kemoterapi görüyorsunuzdur, saçlarınız dökülüyordur. Bundan dolayı takıyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Olan bir şeyi anlatıyorum sizlere. Olacaksınız demiyorum bakın. Ee, ve arkadaşlar belki de bazı şeylere karşı gizlilik içerisinde olmaya çalışıyor olabilirsiniz. Gizli bilgelik denir deriz ya, kafa beyni saklıyorsunuz. Bazı şeyleri düşünüyorum ama gizli düşünüyorum. Kimseye anlatmak istemiyorum ya da planlarım var, bunları gizlemeye çalışıyorum diyebilirsiniz. Çünkü planları gizlemek bazen e, olmasını e, istediğiniz için gizliyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Çünkü ne kadar çok yayarsanız zaten o kadar çok bazı şeyler olmaz, öyle değil mi? O yüzden siz bir şeyleri gizli yürütüyorum çünkü olmasını istiyorum dermişçesine gizliyorsunuz fikrinizi, zikrinizi diyelim. Şimdi tarotlarla devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım tarot kartlarım bana neler söyleyecek. Şöyle bir Rumi ile devam etmek istiyorum. Bakalım Rumi bana ne diyecek? Rumi bana ne söyleyecek? Hemen şöyle bir başlayalım bakalım. Şöyle kartlarımızı karıştıralım. Rumi inşallah size güzellikleri getirsin diyelim. Hadi bakalım. Evet, evet. Şöyle bir seçelim aradan dereden. İnşallah niyetlenmişsinizdir. Harika. Kalbiniz huzur buluyor. Bir panter, bir aslan, bir kaplan gibi inşallah güçleniyorsunuz sevgili dostum. Hayatınızda öyle bir melodiler dinleyeceksiniz ki kulağım keyif aldı. Yani keyiflendim. Hayatın melodisi bana güzellikleri getirdi, ruhumu ferahlattı, ruhumu rahatlattı diyeceksiniz sevgili dostlarım. Öyle bir şey ki kalp gözüm açıldı. Ne olursa olsun hayatta yaşadığım şeyler kalp gözünü açmama sebebiyet verdi. Kalbinizin dilediğini inşallah alacaksınız. Dilediğini almak sizlere e, böyle bir mutluluk verecek, öyle değil mi? Yani herkesin dileği olduğunda ne kadar mutlu oluruz değil mi? Hepimizin dileği güzel olduğunda. Ve burada arkadaşım alametlerdeki yıldızlara döner gibi, yani bir semazen gibi öyle bir dönüyorsunuz ki bir elinizde güneş, bir elinizde ay. Güneş babayı, e, ay anneyi temsil eder ya da güneş erkeği, ay kadını temsil eder. İkili ilişkilerde oluşturduğunuz denge o kadar güzel ki yaklaşmış olduğunuz e, toparlayıcı tavırlar size e, bunları bir araya getireceğini ve yıldız gibi parlayacağını gösteriyor. Siz hayatınızda pasınızdan arınacaksınız sevgili dostlarım. Size iki bin yirmi dört yılı paslarınızdan arınacağınız, keskin bir bıçak gibi güzellikle ışıldayıp parlayacağınız bir süreci getirecek. Bazı şeyler sizin için net sınırlarla bitebilir. Olsun. İşte onlar pasınızdan arınmayı sizlere niyet ettiren durumlardır. O yüzden güzellikleri yaşatacaksınız. Çünkü yakut sevdiklerimizin sadakasını inşallah gönlünüzde hissedeceksiniz.
Bazen sevilmek istiyorum dediğiniz anda sevildiğinizi göreceksiniz sevgili yengeçler. Harika çıkıyor kartlarınız arkadaşlar. Parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibi parlayacaksın diyor. Hangi konuda? Aşk hayatı konusunda. Çünkü aşk hayatınız burada e, gösterilmiş. İlişkinizde, ilişkilerinizde, evliliğinizde inşallah e, kavgalı olduğunuz durumlarda ya da sıkıntılı olduğunuz durumlarda bir anda zümrüt gibi parlayacak ve kıskandıran bir aşk olacak diyor burada sevgili dostum. O yüzden ilahi ışığın e, hüzmesindesin. E, güzellikler sana doğru gelecek. Şöyle bir otur dinlen, e, merak etme, bu yolda ruhlar korku ile dinlenir diyor e, ve denenir diyor sevgili dostlarım. Neyi deneyeceksen o şey senin için e, gelecek arkadaşlar. Şöyle bir de başka kartlarımla bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle farklı kartlarla sizlere açılım yapmak istiyorum. Daha önce tanıştığımız ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bilmen gerekiyor deyip birileri sana bunu söylüyor. Devamlı böyle gidip gelmeli bir ilişki mi yaşıyorsun sevgili dostum? Ama sen öyle bir aşık, öyle bir aşıksın ki vücudumdaki her hücre senin resmen diyorsun. Benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu biliyorum. Çünkü kalbim sana vuruldu, kalbim sende attı. Yani aklım hep sende, kalbim hep sende dediğin e, birileri var sevgili dostum. Ve burada hiçbir şey tesadüfen olamaz. Yaşadığın her şey senin için te- tesadüf değil. Şu avuç içimiz o kadar önemli ki orada kaderimiz yazılı sevgili dostlarım. Ha, alnımızda yazılı ama kaderimiz elimizdedir. O yüzden şu elinde olan şeylerin tesadüfen olmadığını bilmen gerekir. Olumsuzlukları da sen çağırırsın, olumluları da sen çağırırsın. O yüzden diline dikkat etmen gerekir sevgili yengeç. Olumlu konuştuğun her anda, her olayda olumlu olayları yaşamanla beraber ne kadar düzgün olduğunu elbette göreceksin sevgili dostum. O yüzden lütfen e, şu diline bir hakim ol bakalım. O dilim, o dilinde neler yöneteceğine dikkat et. E, dilimiz kaderimiz olabilir. Evet, bekleme içerisindeyim, bir şeyleri bekliyorum diyebilirsin. Affedilmeyi bekliyorum. Allah Allah, bakalım. İletişim konularıyla sıkıntı yaşadığın bir insanla alakalı ya beni affetsin diyebilirsin. Yanlış bir iletişimde, yanlış bir söylemde, yanlış bir davranış konusunda E, sıkıntılar yaşamış olabilirsin birileriyle. O yüzden bekliyorum, beni affetsin diyorsun sevgili dostum. Bak bu kadar da e, güzel, alçak yüreklisiniz. Çünkü yaptığınız şeyin yanlış olduğunun farkındasınız. Ne kadar güzel, öyle değil mi? Yani her insan bunu beceremez gerçekten. Yaptığınız şeyin yanlış olduğunu biliyor ve karşı taraftan af dileyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve tekrardan yeniden tutkuyla bağlılıklar olabilir. Özür dilemek büyük erdemliliktir. Özür dilediğiniz yerde bakın tutkuyla bağlanacaksınız diyor kartım. Ayrılıklar yaşadım, birileri benden gitti ama onlar için o kadar çok çaba harcadım ki gitmemeleri için diyorsun. Tekrardan yeniden bir kavuşma isteği içerisindeyim. Çünkü kalpten kalbe sohbete ihtiyacım var diyorsun. Belki e, yeniden dostluklar istiyor olabilirsin sevgili dostum. Olsun, e, yani giden gitsin, boş ver artık. Yani bir ayrılıklar yaşadıysan yapacak bir şey yok. Yolunuz devam ediyor. O yolunuza sahip çıkacaksınız sevgili dostlarım. Kendiniz bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Bakalım. Evet. Evet, kafamı toparlamak istiyorum diyorsun. Çünkü bazı insanlar senin için e, o kadar değişik ki hep seninle alakalı ne varsa kafalarını kumlara gömmüşler arkadaşlar. O yüzden sanki böyle bir deve kuşu misali kafalarını gömen insanları hayatımdan çıkarmak istiyorum diyebilirsin. Ve ayrıca sana sarılmanın verdiği huzuru hiçbir şeye değişmem. O yüzden hayatımda bir kişi olacaksa o da sen ol istiyorum diyebilirsin birilerine. Artık aşk hayatında mı, evladına mı söylüyorsun bunu, ee, başkalarına mı, onu sen bileceksin. Yeterince acı şeyler ve kayıplar yaşadıktan sonra her şeyin ve herkesin vazgeçilebilir olduğunu acı da olsa öğrendim diyorsun sevgili Yengeç Burcu. O yüzden artık sen oldun, olgunlaştın. İmkansız benim lügatımda yok. Canım istemiyor desen daha dürüstçe en azından. Eğer canınız istemiyorsa beni oyalamayın diyeceksin sevgili Yengeç Burcu. Çünkü imkansızlık sizin lügatınızda yok. Siz imkansız olanı yaratmaya çalışırsınız. Siz ne hedef belirlediyseniz ona inatla gitmeyi seversiniz. Evet sevgili yengeçler, yükselen ve ay ve güneş burcu e, yengeç olan dostlarım, bugün sizin için bir açılım yaptım. Benim de boğazlarım ağrıdı gerçekten. Bir de e, şu an saatimiz vallahi bakın size de göstermek istiyorum, dört oldu. Bakın görüyor musunuz? Yani o yüzden e, sevgili dostlarım, e, benim de boğazım ağrıdı. İnşallah e, tüm güzellikler sizlerle beraber olsun. Enerjiniz benimle uyum sağlamıştır umarım. Çok teşekkür ediyorum sabır ve güzelliklerle beni dinlediğiniz için. İnşallah e, hayatınızda neyi istiyorsanız onlar iki bin dört yılında, iki bin dört senesinde, iki bin yirmi dört senesinde size gelsin diyelim. E, yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.